Samsun'da freni tutmayan okul servisinin yoldan çıkarak tarlaya girmesi sonucu beş öğrenci yaralanarak hastanelik oldu. Samsun'un Canik ilçesi Atatürk Mahallesi'nde edinilen bilgiye göre özel gereksinime ihtiyaç duyan çocukların okuduğu okuldaki öğrencileri okul çıkışı evlerine götüren Mahriçay İdaresi'ndeki okul servisi rampa aşağı inerken freni tutmadı. Kontrolden çıkan minibüs refüjü aşıp karşıya geçerek bir evin önündeki tarlaya girdi. Kazada meyve ağaçlarına çarparak duran okul servisinde bulunan beş öğrenci yaralanarak hastanelik oldu. Yaralı öğrenciler ambulanslarla hastaneye kaldırıldı.